Hani?
Nasıl? Dur abi, sabit kal. Biraz şur şuradan tut. Ha. Dur. Şuradan yap bak.
Tamam.
Ya tamam.
Leylimle.
Kalecilerine daha beklenen devam. Jeneratör etkisi var ya. O var. Çay bir de iki çay bir su alayım ben.
Bir, kapandık. Sonra tekrar açıldık. İki, kapandık. Sonra tekrar açıldık. Üç, kapan. Sonra tekrar açıl. İnşallah bu artık bir Haziran'dan sonra yani bir umut umut var mı yok mu artık konuşamaz hale geldik yani. Tekrardan hazırlıklarımızı yaptık. Gördüğünüz gibi bir Haziran'da da artık tamamen bir açılma bekliyoruz. Yani bu açılmayı artık yani işimiz çok olsun, gücümüz çok olsun, çok para kazanalım diye artık istemiyoruz. Sadece biz de artık biz normale dönmek istiyoruz ya. İnşallah bu saatten sonra da yavaş yavaş normale döneriz. Umudumuz o. Paramız tükendi, biz tükendik, umutlarımız tükendi. İnşallah yeniden filizlenir. İnşallah her şey eskisinden daha iyi olur. Ümidimiz, temennimiz bu. Yani temizliğimizi yaptık, aynalarımızı sildik, camlarımızı sildik, çayımızı, eksiğimizi, gediğimizi tamamladık. Bekliyoruz. bir Haziran'dan sonra tabii ki arkadaşlarımızı, dostlarımızı tekrardan e, kafemize bekliyoruz. Hazırlıklarımızı yaptık.